Borçlusu ya da alacaklısı olduğunuz senetleri DenizBank İnternet Bankacılığından kolayca inceleyebilirsiniz. Nasıl mı? DenizBank İnternet Bankacılığı hesabınıza giriş yapın. Soldaki menüden Çek Senet sekmesini seçin, ardından Senetlerim alanına tıklayın. Açılan sayfadan son bir haftaya ait borçlusu olduğunuz senetleri inceleyebilirsiniz. Detaylı ara butonuna tıklayarak senetlerinizi filtreleyebilirsiniz. Şube kodu, vade başlangıç tarihi, vade bitiş tarihi, en düşük tutar, en yüksek tutar. Para birimi alanlarından herhangi birini ya da birkaçını doldurarak görüntüle butonuna tıklayın ve detaylı aramanızı gerçekleştirin. İncelemek istediğiniz senet detayına ulaşmak için ilgili senedin yanında bulunan ok ikonuna tıklayın. Açılan senet detay ekranından borçlusu olduğunuz senete dair bilgilere ulaşabilirsiniz. Diğer senetlerinize göz atmak için listeye geri dön butonuna tıklayın. Dilerseniz senetlerim ekranında yer alan alacaklısı olduğum senetler sekmesine geçiş yaparak alacaklısı olduğunuz senet detaylarına ulaşabilirsiniz. Vade tarihi, vade başlangıç tarihi, vade bitiş tarihi, en düşük tutar, en yüksek tutar. Para birimi alanlarından herhangi birini ya da birkaçını doldurarak görüntüle butonuna tıklayın ve detaylı aramanızı gerçekleştirin. İncelemek istediğiniz senet detayına ulaşmak için ilgili senedin yanında bulunan ok ikonuna tıklayın. Açılan senet detay ekranından borçlusu olduğunuz senete dair bilgilere ulaşabilirsiniz. Diğer senetlerinize göz atmak için listeye geri dön butonuna tıklayın. DenizBank İnternet Bankacılığı ya da Mobil Deniz ile bankacılık işlemleriniz işte bu kadar kolay.
İlerisi deniz.